Eski oyunların yeni versiyonları. Eski oyunların yeni versiyonları derken biliyorsunuz eskiden çıkmış, hani eskiden derken bayağı eskiden çıkmış oyunların çoğu şu an tür değiştirdi. Ama bazı oyunlar var ki tür değiştirmeden devam ettiler. Hatta yeni özellik bile eklemediler. Ana mekaniği değiştirecek yeni özellikler eklemediler. Yakın zamanda ben de bu tarz iki tane oyun bitirdim. Bunlardan biri ise New Super Mario Deluxe. Bu aslında Wii U'dan devşirme bir oyun. Wii U'daki New Super Mario Bros. U'yu ve New Super Luigi U'yu alıp bir paket içine koymuşlar. Ve Switch'e çıkarmışlar. Yani Wii U'dan devşirme bir oyun. Ben daha bu oyunun sadece New Super Mario kısmını oynadım. Daha Luigi kısmına geçmedim. Niye sadece New Super Mario kısmı oynadım şu anlık? Çünkü bu oyun gerçekten çok zor. Ben dedim ki Switch'e iki D Mario aldım. Ben bu oyunu yüzde yüzlemeliyim dedim. Ve Star Coin'leri toplayarak oynamaya başladım. Ve bitirdim Star Coin'leri toplayarak. Ama gerçekten çok zor bir deneyimdi. Star Coin'leri internetten bakmadan kendiniz bularak bitirmeye çalışırsanız inanılmaz zorlayıcı oluyor. Çünkü Star Coin'ler gerçekten saçma sapan yerlerde oluyor. Kesinlikle internetten bakın. Ben New Super Luigi oynarken kesinlikle internetten bakacağım. Ama ben tüm Star Coin'leri toplamama rağmen, Super Star World'daki Star Coin'leri de toplamama rağmen save dosyam shiny olmadı. Yani parlamadı. Çünkü bir bölümde yeterince fazla öldürseniz Luigi diyor ki size, bölümün nasıl geçileceğini öğretebilirim sana. Gel bana kafa at diyor. Ve ona gidip kafa atarsanız ve oradakine yes derseniz save dosyanız shiny olmuyor. Haberiniz olsun. O Luigi'yi kesinlikle kullanmayın. Denemek için bile olsa kullanmayın. Ama onun haricinde çok güzel bir oyundu. Eskisine sadık, harika bir oyun. İkinci oyunumuz ise Puyo Puyo Tetris. Puyo Puyo Tetris'in hikaye modunun olması gerçekten çok garip bir şey. Yani anlattığı hikayede çocuk hikayesi gibi bir şey. O kadar önemli bir hikaye anlat. Aslında bu oyun bir Puyo Puyo oyunu. Çünkü tahminen insanlar Puyo Puyo'nun ne kadar sıkıcı olduğunu fark etmiş ve yanına Tetris eklemişler. Puyo Puyo ile Tetris'in kapısı bir oyun gibi düşünebilirsiniz. Karşısı Puyo Puyo oluyor, siz Tetris oluyorsunuz, kapışıyorsunuz. Her yaptığınız skora göre rakibin üzerine taşlar düşüyor filan filan. Hani basit bir Puyo Puyo V S'si ya da basit bir Tetris V S'si olarak düşünebilirsiniz. Galiba bu karşı taraf skor yapınca karşı tarafa blok düşme olayını ilk Puyo Puyo çıkardı, emin değilim. Ama bu oyunda gerçekten çok büyük bir sıkıntı var. Ne kadar Adventure modunda yaşamasam da bu olayı arkadaşlarımla oynarken şöyle bir sıkıntı yaşadım. Puyo Puyo gerçekten çok güçlü Tetris'e göre. Tetris versus Puyo Puyo oynuyorsanız, Fusion modu falan oynamıyorsanız gerçekten Puyo Puyo çok ezici bir üstünlükle kazanabiliyor. Ama galiba bu oyunun ikinci oyunu var ve orada düzeltmişler. İki oyunda eski oyunlarına sadık güzel yeni versiyonlar. İkisini de oynamanızı tavsiye ederim. Ama Puyo Puyo Tetris'in ikinci versiyonunu oynasanız daha iyi olur. Birinci versiyonundan tahminen daha güzeldir. Her like atın, abone olun.